Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Goal Kick'in devamını getiriyoruz. Goal Kick oynuyoruz tabii ki. Gelin arkadaşlar. O iki kat direkt. En son bunu çıkartmıştık. İlk önce bunları satalım. Paramız gelsin para. Bakalım yeni şey açabiliyor muyuz? kırk beş kalmış. En son şunu çıkarmıştık. Çok güzeldi. Bunu yapalım. Bir de bunu yapalım. Bugün Rehbirt atmayı veya şey yapmayı düşünüyoruz. Düşünüyorum. Nerede o ya? Dur. Gidelim ilk. Hop. Ya da ya da buraya geç, yüz yirmi milyonluk yere geçmeyi düşünüyorum. Yüz vurdum ve ah be. Gol mü değil mi? Vur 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 vur. Gol. Bakalım gol olur mu net belki. Hmm, kesin olur. Oha. Şey atladık diye yirmi beş bin mi? Şöyle yüz yedi bin paramız var. Çok güzel para. Aha, yeni pet açabilirim. Hop, hemen koş yeni pet. Yine pet'e koş. Hop. Bakalım daha güçlü bir şey çıkar inşallah. Ah be, aynısı çıktı. Pis bal mı? Ha, doğru, pis bal. beş K sattım, bir tane daha açtım. Aha, yeni bal. Bakalım daha mı güçlü. Oy! Yine en iyisi çıktı lan. Şansım. Ama yedi artı. Çok da artmadı diyeyim yani. Sonrası gerisi hız. Koş, geri koş. Ah, iki kat. Tank. Allah neredeyse dayı.
Ha, bugün birebir atamayabilmemiz, atabilmemiz çok zor. Atarız belki. Gol. Gol. Atabiliriz. Gol. Gol mü değil? Gol. Vurdu. Ve gol. Aa, dur önümüzde önümüzde dur. Vurdu vurdu. Gol mü değil? Mu Neymar. Vur vur vurdu. Vurdu Ahmet. Gol olmuştu. Ahmet vurdu. Yine gol. Kaç vurdum görmüyorum he. Arkadaşlar. Lan dibimde şey çıkmış. Ve ben bunu görmedim. Ciddi misin? Golüm bu kadar. Bakın arkadaşlar golüm bu. Best'im bu. Ha durun. Para veriyordur oyun şimdi. Nerede? Nerede bu? E, bu ne? dört K ne ya? Üf. Arkadaşlar galiba bu video birebir atıp atabiliriz yani atabiliriz. Atar mıyız? Hadi hadi. Gol mü değil? Hayır ya. Bakın artık benim adımı göremezsiniz. Uf, stop'a basıyorum iki saattir. Q'ya basıyorum. Vuralım, vurduk ve gol mü gol mü gol mü? Değil. Vurdum vurdum vurdu vurdu. Vurdu. Değil. Ah be çok kötü attım. Ay, önümde şey çıktı ama.
Vurdu, vurdu Ahmet, vurdu, vurdu, vurdu. Gol! Atıyor. Hadi bakalım. Vurdu değil. Vurdu, vurdu. Gol değil. Hadi, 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 hadi. Gol mü değil? Biraz geriden atayım. Neden ben tam attığımda iki kat çıkıyor? Orada gol. Full bunun üstünden atacağım. Belki hep gol olur. Gol. Güzel yer. Hayır, iki kat var. Koş. Hayır. Ya şansım. Hayattaki şansım. Arkadaşlar çok az kaldı video at. Ay video ne alakalı? Şey Rehbirt atmama. Vurdu değil. Şimdi bak yedi yüz ondan vurdu diyecek. Bak bak bak. Uhu. Vurdu bak yedi yüz on ikiden diyecek. Bak bak bak. No. Çok az kaldı lan. Vurdu vurdu vurdu. Ve gol. Vurdu vurdu. Çok kötü gitti ama gol. Son yüz K arkadaşlar. Buradan atarsam gol para yüz K verir mi? Vermez ama olsun. Buradan atarım ki ben. Bir iki kat çıksa direkt bitti. Bitti diyecekken ve iki kat çıktı. Hayır ya, önümde ama şey var, olmaz. Lan. on K. on K ver. Ve gol. Hop. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Gelin bakalım. Bunu mu alsam? iki yüz on K olacak bu hareket arkadaşlar. Onu da Rehbirt attıktan sonra yaparız arkadaşlar. Bam. İki Rehbirt. Of. Mi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.